Ankara'dasınız.
Buyurun.
Orada da tabii Mansur Yavaş'ın verdiği bir sınav var. Ama biliyoruz ki Erdoğan aşkım diyor İstanbul için. Yani almak için her şeyi yapabilirler diye biliniyordu.
Evet.
Ama İmamoğlu ve işte medya ekibi çok iyi çalışıyorlar. Gerçekleri tüm perspektifiyle ortaya koyuyorlar. Yani önceki dönemler gibi de değil sanki, daha aktifler, iletişim dilleri daha yine etki ediyor.
Evet.
Siz neye bağlıyorsunuz öncelikle bu kara propaganda sürecini? Murat Kurum'un adaylığının İmamoğlu kadar iddialı olmamasına mı? AK Parti'nin tüm bu videoların, kumpasların dönüşünü alacağına inanmasına mı? Neye bağlıyorsunuz ve katkılarınız neler olur? Size bırakayım sözü.
<laughs> Tabii ki teşekkür ederim. Sayın Bakanımın Erdoğan'la ilgili yaşanan süreçler konusunda ben de konuşmamın bittiğinde bir iki cümle etmek isterim. Önce sorunuzu yanıtlayayım. Şimdi İmamoğlu'nun 2019'da girdiği seçim ve bundan kaynaklı bir deneyimi var. Onu yaşadı. Gördü ki iktidar partisi İstanbul'da seçimleri kaybetmemek uğruna her yola başvuruyor. Bunun içinde YSK, kirli propaganda, aklınıza ne gelirse her şey dahil. Ve bu sefer ikinci kez bu seçimleri kaybetmesi, kazanamaması toplum nezdinde, ülke nezdinde, parti nezdinde çok ciddi etkiler yaratacak. İmamoğlu da bütün bunları gördüğü, bildiği, analiz ettiği için ve gerek bu 5 yıl boyunca gerek 2019 seçimlerinde yaşadıklarından hareketle olabildiğince her konuyu, her olasılığı dikkate alarak hiçbir riskle karşılaşmamak için çok ciddi bir ekiple çalışmalarını yürütüyor. Bunu görüyoruz çok net olarak. İktidar Partisi aslında yerel yönetimler ve merkezi yönetim bir arada halkın ihtiyaçlarını gidermek anlamında bir arada bir çalışmayı yürütmeleri gerekirken iktidarın yerel yönetimlere bir engel çıkartmaması gerekirken tam tersine iktidarın karşı kendisinden olmayan yerel yönetimlere her türlü engeli çıkardığını görüyoruz. Aynı şekilde bunu İstanbul'da çok net olarak gösteriyor, yansıtıyor. Bir diğer nokta yerel yönetimler her zaman halkla daha çok beraber, daha sıkı ilişki içerisinde ve yerel yönetimlerdeki başarı her zaman bir sonraki seferde o yerde genel seçimlerdeki başarıyı daha daha fazla öne çıkarıyor.
AKP bunu görüyor. İstanbul'da yerel yönetimlerde CHP'nin bir başarısı bir sonraki seferde İstanbul'da genel seçimlerde CHP'nin başarısını daha çok öne çıkaracak. AKP da geride kalacak. Bu her zaman yerel yönetimlerdeki başarı genel seçimlere daha fazla etki ediyor. AKP bu yönüyle de yerel yönetimleri kaybetmek istemek hem istemiyor hem de yerel yönetimleri kaybetmenin kendisine bir sonraki seferde İstanbul'da seçim kaybetmek anlamına geldiğini de dikkate alıyor dedi ve İstanbul seçimlerini yerelde kaybetmenin ayrıca kendisine partide, ülkede, her yerde siyasal anlamda, toplumdaki psikolojik anlamda çok farklı sonuçlar yaratacağını bildiği için her türlü propagandaya, kara propagandaya bu süreçte başvuruluyor. Bunları bu yönden de değerlendirmek gerekiyor. Bir diğer nokta basın özgürlüğünün bulunduğu durum. Şimdi AKP'nin kendi seçmen tabanı İstanbul'da ne yaşandığını, ne yaşanmadığını AKP'yi destekleyen medya üzerinden dinliyor, görüyor, işitiyor ve bu verdiğiniz haberlerdeki boyut AKP'nin kendi tabanına, kendi kanallarından bu görüntülerle yansıtılıyor. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olayın gerçeğini ortaya çıkardığı o görüntüler AKP'nin kendi tabanına bir şekilde yansıyor mu? Yansımadığı kanaatindeyim.
Evet.
Yansımadığı kanaatindeyim. Dolayısıyla AKP tabanı bu provoke edilen görüntüleri izleyerek bu gerçeklik üzerinden hala bir düşünce oluşturma ve bu algı yönetimiyle sürece devam etme gibi böyle bir boyut ne yaparsanız yapın önde tutuluyor. Bu da basının bulunduğu durum itibarıyla AKP olayı bu yönüyle de kullanmaya devam ediyor. Şimdi İmamoğlu tarafı veya özgür basını izleyen kesim olayı her iki boyutuyla görebiliyor. Bu nedenle bir değerlendirmede bulunabiliyor. Ancak diğer taraf için bunu söyleyemediğimiz düşüncesindeyim.
Ve onlar olayın gerçeğini değil, provoke edilen gerçek ötesi taraftan bir değer yargısı, bir düşünce her zaman o kirli görüntüler üzerinden bir sonuca vardırılma ve belediye hizmetlerinin aksaklığı gibi böyle bir düşünce içerisinde tutulma amaçlanıyor.
Hı hı.
Bunu bu şekliyle de görmek lazım gerektiği düşüncesindeyim.
Hı hı. Peki, tabii dediğiniz Erdoğan'la ilgili galiba ekleyecekleriniz vardı.
Bir diğer nokta, <laughs> evet buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, siz ekleyin.
Buyurun. Şimdi geçmişte de ben yaklaşık AKP kurulduğundan itibaren hep AKP'nin Yargıtay'da çalıştığım dönem içerisinde bütün hukuksal işlemlerini yürüten bir savcı olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Türkiye'de kimse şiir okuduğu için mahkum edilmedi. Erdoğan bir televizyon kanalında o şiiri okusaydı kimse bir şey demezdi ama coşkulu bir kalabalık önünde minareler süngü, müminler asker, ya Allahu Ekber diyerek toplumu galeyana getirince halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan ve bu ordu bu dini koruyacaktır şeklinde cümleler içeren Ziya Gökalp'a ait olduğu söylenmesine rağmen ait olmadığı da ortaya çıkan, halkı tahrik eden bir şiir okuduğu için mahkum edildi.
Hı.
Olay çok farklı boyutlar kazandı. Çok farklı boyutlara gitti.
Daha da güçlendi zaten, değil mi?
Bu programın konusu o değil. O bir başka seferde konuşulabilir.
Evet.
Evet.